Merhaba arkadaşlar, bugün sizle birlikte yeni çıkan Battlefield 2042 sizle birlikte Open Beta'sını izleyeceğiz ve oyun ilk indim şu an. Oyunu başlamış zaten burada, ben indim. Ha, üstte adam var. O bizim. Sana can vereyim. Oo, bu adamı kaldırırım. Hatta size şeyleri göstereyim. Sıkamadım ha. Kalk. Kalktı mı? Can da vereyim. Ne yapıyorsun oğlum, bana niye sıkıyorsun? Oo, üste mi indi? İzleyin. Dünyanın en güzel granatı. Whee! İzleyin. En ayarlı şey. Ay. Şunu atacağım. Öldüreceğim onu. Güzel, bunu öldürdük. Kendimize can basalım. Hop, kontrol edemedim. Silahın sekmesi çok yüksekmiş ya. Kim ateş ediyor? Lan üstten neler iniyor? Ya Medic ben oynamak istemiyorum. <laughs> Oha, göte bak. Medic değil de şunu oynayayım. Bu adam daha güzel oynuyor. Grapple olduğu için Pathfinder gibi Apex'te giderim. Bu güzel işte bu. Başka adam var mı? Paraşüt ne lan? Ha, baga girdi adam. Evet, o adam iniyor. İnemedi. Bu adam ne yapıyor? Güzel. Bunu da yatırdık. Güzel. Oo, ocak o bizi patlatır. Oyun çok güzel gözüküyor grafik olarak ve şey olarak. Sadece biraz beta olduğu için bug'lar var ve FPS'im de bayağı düşüyor. Bu oyunda güçlü bir bilgisayar lazım yani. 2070 yetmiyor.
Evet, şu adamı öldüremedik. Heh, önümüzde. Güzel. Mermi bitti. Dolduralım hemen. Yapma ya. Bug'a mı girdin sen şimdi? Şaka gibi ya. Bug'a girdin. Üf, bak, bekleyelim o zaman biraz daha sonra. Hop, öldüm galiba ben. Heh. Mermi alana kadar bug'a girdi şeyi aldığımız. Mermi doldurmadı. İkinci kutuda bayağı bekledik. Şuradan spawnlanıp hemen adamları vuralım. Evet. Şurada iyi. Önümüzde bir yerde adam olması gerekiyor. Şuraya çatısı. Aha gördüm orada. Şunun çatısına çıkalım. Whee! Camdan aşağı düşmeyeyim. Ay ay ay. Oo. Adam burada var. Evet. Got one. I got it. Nerede başka adam var?
They've captured all of Charlie sector.
Charlie sektör. Bu oyun çok güzel ya. Oha ne oldu lan? Ay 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 tank dojda. Ay öldüm öldüm ben. Ezdi beni. Açık alanda koştum. Çok açık alan var ama burada ya. Bayağı açık alan var. Şurada spamlayayım, orası iyi. Hadi lan. Heh. İçeride adam var. Güzel. Uy, Spider-Man, Spider-Man. Ha önünde koşuyor. Lan önünde ne yanlış. Buraya da. Heh, bu. İki. Güzel. Adam bizim. Oha hortum geliyor. Şiş, hortum geliyor. Adam yatıyor burada. Bana mı öyle geldi? Yatmıyormuşum. Ben hortum izlemek istiyorum ya. Hayır hayır. Kim vuruyor? Ben onu daha iyi vururum. Ben daha iyiyim. Hayır ben daha iyi değilim. <laughs> Sticky Sniper öldürdü. Şu hortumun bakasım var ya. Gelecek ne yapacak buraya? Nasıl spawnlayabiliriz? Şu heli alayım. Biraz heli süreyim. Sürmeyi bilmiyorum da. <laughs> Bir şey demeyin de fazla. Evet. Oha çok güzel lan hortum gözüküyor. Oo. Ben bakasım var ona. Oraya gidebilir miyim ben? Oyun dışı atmaz mı beni? Büyük ihtimalle ölürüm ben ona gidersem. Oha. Buraya bir gelsin de burası bir güzel gözüksün. Şöyle aşağı ineyim. Hele ne kadar zor sürüyormuş buradan.
Evet, üsttekini roketlesek, üstteki adamları roketleyelim. Oha, içinden kabinden daha güzel gözüküyor. Görüntüsü varmış. Yağmurun camlara şeyi dokunması. Ben hiçbir şey göremem. Şöyle aşağı ineyim. Gördüm, bir sürü adam var orada çatısında. Şöyle yapalım. Bam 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 bam. Birini de vururuz ya. Oha, adam beni ta heliden indirdi. Bu kadar kolay mı indirmek ya? Ben Warzone'da böyle adam vuramıyordum. Neyse. Şunu alayım. Bunu biraz süreyim. Şu sonu şey olarak hepsini göstereyim de. Ben hiçbir şeyini söylemem. Ben sevmiyorum böyle şeyler. Lan. He? Ha. Oha, shift'e basınca hızlanıyor. Oha. Çok zevkli ya. Oha, hortuma bak, çok güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor hortum. Şimşekler yanındaki bir de patlıyor. Ben büyük ihtimalle çekiyor beni. Hop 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 hop. Hop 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 yavaş. <laughs> Oğlum klavyede o hiç oynanmaz bu oyun. Her şeyde farede. Sürülemiyorum. Vuramadım.
Foxtrot sector has fallen to
Ben biraz neyse. Hop. Hadi vur, vurmaya çalış beni. Benim hızım var. Işık hızım var. Hop dön dön. Fareme gitti. Çok hızlıyım ya. Biraz şöyle yapayım. Z'ye bastığım zaman çalışmıyor mu buna? Nasıl ya? Ben kimseye vuramıyorum lan. Hortum nereye gitti? Aha, hala orada. Ben oğlum hiç şey süremiyorum. Ben keşke ölsem de kimse öldürmeyi beni istemiyor.
Kimse göremiyorum. Ama hortum yaklaşıyor. Neyse inelim ya. Ben yoruldum sürmekten. Savaşalım adamlarla bildiğimiz kadarıyla. Normal böyle. Ben süremiyorum bunları. Storm geliyor. Oo. Bildirim mi veriyor? Buralar hepsi yıkılacak şimdi değil mi? Ne oldu lan? Aa, çok üstteki adamlar bakıyor. Ay ay ay, kaç kaç. Evet, dikkatli olalım. Adamlar önümüzde. Şöyle yapalım. Mermi alalım, dolduralım. Ben sana daha iyiyim movement'te. <laughs> Kardeşim Warzone oynuyorum. Ne oluyor oğlum? Niye böyle bug'lı bug'lı tık tık? Sen ne yapıyorsun burada? Finish'im? Finish'im? Of, finish'im çektim adama. Ama biraz bug'lı. <laughs> Oğlum hortum geliyor. Oğlum çok güzel gözüküyor ya. Acayip. Ben en güzel görüntüsü şu an görüyorum. Oha <laughs> lan. İki tane. Oha, oradan uçabiliyoruz mu? Bir saniye, benim oraya gidesim var. Şu gelişine baksanıza ya. Anayı. Çok güzel gözüküyor ya. Sadece izlemelisiniz. Hazır mısınız? Uçacağız şimdi. Kalkar mı araba? Ananı. Nereye nereye? Hayır. Oha. Ne oluyor? Ölüyorum. Ölüyorum. Dışarı at. Dışarıya dışarıya. Ha! Ananı ya. Oha, hortumdan döndürebiliriz. Çok iyi ya. <laughs> Hayır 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 hayır. Sal sal sal. Heh.
Şuna baksanıza. Beni oraya çekiyor. Gidemiyorum. Öldüm. <laughs> Geri başladık. Savaşmak da istemiyorum ya. Sadece bununla uçarım. Oha, şimşeklere bak. Şuradan dışarı çıkmak istiyorum. Ben paraşütten kaçamam ki. Geri <laughs> çekiyor beni. Geri çekiyor beni. Başla. Sese bak ya. Şimdi ben paraşütü hiç dokunmasam. Nereye kadar uçacağız? Ben iyi bir şey göremem. Oha. Nereye kadar attı bizi? Görüntüye bak. <laughs> Hepsi savaşıyor. Oğlum dünyanın ben sana şu an en güzel gördüğüm oyunlarda olan şey. Herkes sürüyor. Şuna baksanıza. Hayır, beni çekme, ben savaşmak istiyorum artık. Çekme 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 beni, çekme çekme. Hortum önüne geçtim ben. Hayır. Geçeceğim önüne. Sen bana mı sıkıyorsun? Şuradaki adamları öldüreyim de bari. Neyse, çok güzel baktık ya. Hortumu da gördük. Çok iyi ya. Buraya gelir mi o hortumu? Nereden? Oha, granate'le öldürdüm adamı. Güzel. Enayi ikili.
Foxtrot sector is now secure. Majority of sectors are under our control.
Önümüzde bir yerde de adam var. Galiba. Hortum nereye gidiyor? Çok iyi ya. Bug'ları götürseler ve biraz daha optimizasyon getirseler oyuna. Oyun bayağı güzel gözüküyor. Multiplayer'ın bence güzel olarak gözüküyor. Hayır, tank patlatmasın beni. Tank patlatacak beni. Ben buraya kaçayım. Oha, burası da yıkılmış ki. Adam göremiyorum şu an. Üste mi çıksak? Oo, ben biliyorum nereden bakabiliriz. Şunun üstüne çıkalım.
Vuramam ben onu, çok uzakta. Hortum gitti. Niye buraya gelmedi ya? Roketi patlatıp patlatması da var onun. Let's go. Şurada vardı. Kaldır bizi yukarı. Şimdi hortum yukarıdan bakacağız.
Charlie sector is under Russian control.
Oha, kaç kişi var burada? Şuradan aşağıya atlayalım. Adamlar bana bakacaklar yoksa. Heh, bizimkiler geldi. Güzel, onlarla gideyim ben.
US forces have captured one of the objectives.
Hortum nereye gitti? Gidiyor ya. Buradan bak, ne güzel bakacaktım. Sen de yat. Ben multiplayer'da... Hayır hayır hayır. Heh. Ya hayattayım. Oo, ne yaptım ben? Sevdim sevdim. Şş, sakin. Hayır hayır hayır. Canım az, canım az. Hortum gitti. Gitti. Canımı doldurayım. Hayır, arkadaki öldürdü ya. Benim peşimde gitmiş sonuna kadar. Şerefsiz. Hortum gidiyor ya. Nereye gidiyorsun oğlum ya? Biraz daha burada geçseydin ya. Şuradan şöyle geçti. Ben seni daha bak oğlum nasıl spawn yeri ya. Adam arkanda bekliyor. Evet. Hortum gitti. Üzücü ya. Roket alamadı. Ben roket patlamasını göremedik daha. Önümüzde bir yerde adam vardı diyecektim.
Bu adam oyuncu. Öldürdüm, ben daha iyi oyuncuyum. <laughs> Roket roket gidiyor. Hop. Beni mi öldürdün? Roket uçuyor. Oğlum bir keşke patlatsalar da patlatması daha iyi gözüküyor. Kimse patlatmadı onu ya. Patlaması nasıl yapıldı ben de bilsem ben de yapardım. Hortum buraya mı? Geri mi gelecek o şimdi? Geri geliyor. Hortum geri geliyor. Ananı sikeyim. Evet hadi hadi hadi. Evet. Spray kontrolüm her zaman iyi. Tü tü tü. Nerede bu adamlar? Hop, adam ne yapıyor burada? Ben scope'un değiştiremiyorum ya size'ı. F'ye basıyorum, bug'a giriyor arada sana. Bunu ben sonradan çözdüm. Hop. Nasıl ya? Şuraya gidelim. Adam mı var içeride? Şu zipten gideyim. Hortum geri geliyor. Hayır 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 ya. Nasıl ya, ben oraya nasıl göremedim ya? Yok, hortum kaldı orada, geri gelmeyecek herhalde. Üzücü. Üzücü. Yardım şu adamlara. Nereden sana sıkıyorlar? Ha, gördüm. Ben daha iyi sıkarım.
Foxtrot sector is now secure.
Kafa eğimi hop. Kafa eğimi ettiğin zaman her şey güzel oluyor. Adamlar çatıyı kapmışlar iyice. Hop, önümüzde. Spray kontrol, spray kontrol. Bir mermi kaldı. Arka mı? Nasıl ya? Arkadaki ne? Hortum aynı gitti. Gelmedi, patlatmadı buraya. Neyse. Gördük en azından. Çok güzel gözüküyor hortum. Sen oradan mı beni ateş etmeye çalışıyorsun? Ben de sana ateş edeyim. O canım az kaldı. Asist aldım, güzel. Hop, adam öldürdü. Bir osurukla mermim şey kaldım, canım kaldı. Hortum gidiyor. <laughs> Ha, bir şey mi sürsek ya? Biraz daha heli sürelim. Hayır hayır hayır, şurada. Hadi lan.
We need to secure more sectors before the whole map falls.
Ay, helimi aldılar. Lan oğlum niye deploy olmuyor?
Ben bunu rakip zannettim. Ben arabanın sürücü yerini sıktım, ölmedi lan. Oha, kaybettik galiba. Hadi lan deploy ol. Yer yoktur galiba. O yüzden. Atla. Ninjalar gibi gireriz oraya.
We are nearly out of resources. End this quickly. Echo objective captured. Sector secure.
Kontrole gidelim. Sniper ya taret kurmuş orada. Ben diyorum o ne ya? Nasıl oğlum, hasar niye saymadı adama? Ben adama kaç kere vurdum? Hadi deploy ol. Ne olur orada spawnlayayım. Kim sürüyor lan bunlarla? Neyse buraya gideyim. Şuradan araba satın alırız. Nasıl B tuşu basındı? Hayır hayır. Hayır ya o da değil. Şu. Niye alamıyorum ben arabaya?
They've taken all of Foxtrot sector.
Saçma. Araba alamıyorum. Burada adam var. <laughs> Oğlum ya tek tek sıkıyorum. Kim bunu aldı ya? Ben de... Ya. Kim bunu aldı böyle ya? Tek tek sıkmaya başladı ne? Hadi oğlum savaşma savaşma. Deploy olayım. Deploy. Heh. Otomatik. Heh. O ne oldu? Adam yer altı çökülüyordu sürekli. Hop hop hop, öldüm öldüm öldüm. Arkadaşım öldüm. Tekmeleyemedi lan. <laughs> Yapışmıyor buradaki şey Warzone'daki gibi değil. Pistol sıksaydım ya. Deploy. Heh. Zıpla.
Got one. Ne yapıyor oğlum bu? Oğlum lan. <laughs> Heli beni ezmeye çalıştı. Kaybettik.
Our troop strength is nearly depleted.
Harita olarak her yerimiz sıkıntılı. Şuraya deploy alayım. Buraya yardım edeyim az. Güzel. 2 assist. 2 kill. Asist demişim. Asist nedir ya? Nerede bu adam? Güzel. Buraya da kaptık. Şuraya gidelim. Ah, kaybettik galiba. Oğlum ya, oyun çok güzel ya.
Let American forces.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.